Hepinize tekrardan merhaba. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stunbulgays oynayacağız arkadaşlar. Geçen videom tanışım Roblox videosu arkadaşlar. Şimdi stunbulgays videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna geçelim o zaman. Evet. Stunbulgays oynayanlar varsa ismim Selim Eger on bir arkadaşlar. Atabilirsiniz istek, istekleri kabul. Ve yakın zamanda bir güzel bir oyun e, yani oda kuracağım ve oyunun içinde kazanan arkadaşlar yüz elli elmaslık bir hesap vereceğiz ve özel karakterli bir hesap vereceğiz. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Yani bu kimse bu fırsatı kaçırmak istemez ister galiba. Benim düşüncem yani ben olsam ben bu fırsatı kaçırmam. Anana tak tak abone olup like atıp bu fırsata yararlanabilirim. Yani hangi Hadi hadi Allah be. Stunbulgays oynayanlar varsa arkadaşlar, yani bana şey yapabilirler. Ah, düşüyorum ya, ben bunu nasıl düştüm bu? Şimdi şuradan çekeceğim biraz, bekleyin dur. Ah ya, düşüyorum sürekli. Hadi. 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 Sorun bitsin mi? Yani, hayır be, nasıl atamadım ben onu? Nasıl at? Bunu ne bu bir? Ya oğlum niye çıkarıyorsunuz o kadar? Of ya, çok çıkardılar. Hayır. Oğlum kaç kişi gitti? Ne oldu? Ha. Ha ha. Ben size şu köşeye alalım bence. Evet arkadaşlar, Selim Eger'in birisini at isterseniz. Evet oğlum, biz birinciyiz lan. Biz birinciyiz oğlum. Biz bittin. Biz birincinin önünde gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi diğer haritamız neymiş? Oo, güzel. Güzel. Arkadaşlar kanala bir stunbulgays bir de Roblox videoları açacağım. E, isteğe göre bakarım, belki başka oyun videoları da atabilirim. Yani böyle çok ısrar ettiğiniz bir oyun varsa arkadaşlar oynamak oynamak istediğiniz mesela çok hop geçin ben burayı, çok easy. Hadi hadi hadi. Şuraya geçtim mi zaten daha kolay kalmıyor hayatınıza. Aha bir de şuraya geçtim.
Bak görüyor musun? Bak. Mantıklı oynuyorum mesela. Hop bak hop. Hop. Birinciyiz arkadaşlar. İyi yani bunlar çok kolay bir oyun. Oğlum burada kim takılıyor lan bu kadar? Geç lan. Ge- kenara geçerim. Hadi. Evet. Bunları bitirdi. yedi, altıncı. Aha bakalım. yedinci kim olacak acaba? Aa, bitti bile oyun. Evet. Of. Hadi bakalım. Çok sevdiğim bir harita. İnşallah geçerim inşallah. Çok seviyorum arkadaşlar ben bu haritaları. Hadi. Başlayalım. Hadi bir. E bunlar kolay oğlum. Evet. Uf, değiyordum lan. Değiyordum, iki kişi elenmiş bile ama. Birincisini geç. Oğlum ya böyle olmaz ama. Neyse arkadaşlar diğerine geçelim. Evet. Şimdi bir dakika dur lan. Kutu açabiliyor muyum ben, bir de kutu açayım. Hı. Yok tamam. Arkadaşlar eğer Stumble Guys'ta karakter açılımı da isterseniz o yüzden güzel bir like bekliyorum. Takip etmenizi de ona göre. Roblox üstünde çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. O yüzden takip edin. Evet. Evet hadi. Başla hadi. Of dur dur. Dur şu an çok iyiyim çok. Çok iyiyim dur. Yes be. Yes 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 sir yes sir. Yes sir. Ah ah. Hadi be yes sir ya. Yes sir. Geç geç kardeşim bunlar easy easy. Of burada da öyle ne bileyim yani. Hadi bir. Ah. Oğlum ben ona binerim. Üstünde de seninle oynarım. Hayır. Yes sir. Çok kolay oğlum. Easy easy hocam. Easy. Easy. Ben neredeyim? Evet.
Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hadi be. Annem geldi de iki dakika. O yüzden yanarsam yani. Uf uf uf. Allah'ım tam bir mucizeydi. Sana bir şey diyeyim mi? Tam oradan geçmem bir mucizeydi. Ya abi ya. Çık artık şuradan. Oo, hile yaptım onu. Tamam, burası kolay. Easy, geç. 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 Çok kolaysın. Evet. Evet. Yes. Yes sir. Is. Evet de geçerim oğlum ben. Gel. Gördünüz mü, o kadar gecikmeme rağmen geçtim arkadaşlar. Geçtim bakalım. Aa, bitirdim bile çocuk. Siz geçene kadar dünyalar biter. <laughs> Evet. Son tur arkadaşlar. Bu yerden sonra kapatacağım. Son turdur yani. Son tur. Uf, çok güzel belirsiz. Kimin kazanacağı burada. Hadi be. Bence orası daha şanslıydı. Niye mi bak şöyle. Atladım mı? Bak gördün mü sen? Ben hep böyle şanssızım ya. Ya abi şuradan çıkan yok. Çıldıracağım ya. Hayır, koş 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 koş. Koş yenelim, koş Selim koş. Koş böyle yenelim seni. Heh. Ben oradan onu alırım. Aldım derim mi alırım. E. Evet arkadaşlar. Zıpladım. Boşa zıplamam ben ama. Hayır be. Onu fark etmedim. Orada delikler vardı değil mi? Evet, o deliği fark etmedim. Şu an geçerdim o deliği fark etseymişim. Hadi kimse daha bitmiş. Abi bitirmiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Hoşça kalın.